Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel Demet Özdemir'den yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında giydiği elbisenin yani eşortmanı nereden aldığını etiket yapmış ve kendi Instagram hesabında paylaşmış. Çok güzel giyiniyor Demet Özdemir ve giydiği elbiseleri de hepsiburada.com'dan aldığını ve nereden aldığını da linkini kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde Demet Özdemir paylaştı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar bu fotoğrafları ve eğer benim kanalımı izlerseniz Demet Özdemir'in detaylı bir şekilde giydiği elbiselerin nereden olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videolarımı beğendiniz. Hoşça kalın.